Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte sahibinden nokta com'da ev ilanı nasıl verilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detay olarak aktarımı sizler için gerçekleştirelim. Ev ilanı vermek için sahibinden nokta com'a giriş yaptıktan sonra ilan ver linkini tıklamanız yeterlidir. Açılan sayfada ilanınıza en uygun üst ve alt kategorileri belirledikten sonra devam et linkini takip ederek diğer bölümlere geçebilirsiniz. İşte ev tipi, kiralık mı, satılık mı, işte günlük kiralık, işte aylık kiralık gibi seçenekler. Bunları tercih edebilirsiniz. Evinizle ilgili işte konum bilgilerine girebilirsiniz. Ee, onun dışında ev sahibinden mi yoksa emlakçıdan mı tüm bilgileri girdikten sonra kaydet ikonuna tıklayıp kaydedebilir ve sahibinden nokta com'da e, ev ilanı bu şekilde kolaylıkla verebilirsiniz. Bu adımları takip etmeniz ev ilanı vermeniz için yeterli olacaktır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.